Aşağıdan bir adam bir şey yazdığından başlar, tamam mı?
Tamam.
Adam bir şey yazmadı. Dön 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 dön. <laughs>
<laughs> Aga uyuz oldum.
Hazır mısın? Sen niye yazıyorsun oğlum ya, adam demiştin. Aa, elim ayağım titriyor.
Patladı patladı kanka, helal helal.
Oh be. Elim ayağım titriyor neyse.
Öcümü aldın. Öcüm.
Kanka bayıldın değil mi? Aa.
<laughs> You omega diyor kanka, oh my god mı demek?
Aynen.
<laughs> Aha ya ya salaktır, alın şu T N T'yi ya, ben bu sorumluluğu alamam.
Yani sen omega bir kurtsun, kurt adamsın.
Aa, sıçtım ağzına.
Arkanda adam var, arkanda adam var, şaplak at.
Hop hop baba. Hop ananın. A a a yürü git. Geliyor mu?
Geliyor geliyor kanka, geliyor.
Bak şimdi. Hop hop hop.
It's the motherfucking D O double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D R E.
Kanka hadi altı saniye, altı saniye.
Aa!
<laughs>
Aa! Allah belasını versin ya. Askamile işte Emrecan saya video ise video ise aleykümselam demeyeceğim yani. Ha?
Ee, beni izle. Ben ayıptır söyle.
Kanka ben hiçbir şey yapamam biliyor musun? Becerim yok.
İşte beceriksizsin.
Kanka yünden çekiş mi olur Allah rızası için? Kedilere mi yapıyor?
Emrecan, Minecraft şartları bunu gerektiriyor canım yani.
Cünüm. <laughs> Cünüm ne güzel dedim lan. Cünüm. Kanka keşke sana vursaydım. Bu ne şimdi, çekiç mi?
Kaldır bu şeyi kanka, tutacağı.
Ha.
Ha?
Uzun ve kalın seviyorsun demek ki.
They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty, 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 trying to catch me riding.
Aşağıdan bir adam bir şey yazdığından başlar, tamam mı?
Tamam.
Adam bir şey yazmadı. Dön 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 dön. <laughs>
<laughs> Aga uyuz oldum.
Hazır mısın? Sen niye yazıyorsun oğlum ya, adam demiştin.
You better bust that if you gon'